Evet arkadaşlar, gelmeye başlamış. üç bin on dört tane şu anda takipçiye ulaşmış durumdayız. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Instagram'da tekrardan takipçi kazanma yöntemlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Instagram'da takipçi kazanacağız bugün. Şu anda bakın ekranda arkadaşlar iki bin sekiz yüz altmış bir tane takipçiye sahip bir tane Instagram hesabımız bulunmakta. Hesap bizim takipçimizin hesabı. Kendisi bizlerden e, takipçi istemiş. Biz de bugün takipçimize takipçi göndereceğiz. Çünkü aynı zamanda bizim sunucumuzda görevler var. Görevleri yaptığı için de bizlerden ekstra olarak takipçi kazanacak arkadaşlar. Şimdi bugün göstereceğimiz yöntemi isteyenler tamamıyla şifresiz bir şekilde kullanabilecek arkadaşlar. Yani herkes bu işlemi yapabiliyorlar tabii ki de. Siz sadece videoyu atlamadan izleyin. Biz gerekli olan bütün detaylı kısımları vesaire hepsini sizlere göstermeye çalışacağız. Instagram'la alakalı tüm yükseltmelerin hepsini sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazır takipçimizden bahsetmişken sizler de Discord sunucumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Sunucumuzda sosyal medya hesaplarınızı istediğiniz gibi ücretsiz geliştirebiliyorsunuz ve videolarımıza konuk olabiliyorsunuz buradan. Daha sonrasında bol bol sohbet muhabbet edip kendi aranızda konuşabilirsiniz ve bunun yanında arkadaşlar kendi aranızda yardımlaşabilirsiniz, hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ek olarak bir de görev veya etkinlik kısmımız bulunmakta. Bu görev ve etkinlik kısmını kullandığınız takdirde bizlerden bol bol ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sunucumuzda roller, videolara konuk olma gibi işlemlerde de bunlardan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden sunucumuza bekliyoruz. Linkler yorumlarda. Bakın takipçimizi de buradan seçmiş durumdayız. Bugün ise arkadaşlar hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı en kaliteli şekilde geliştirebiliyoruz. Sitenin de aynı şekilde linklerini yorumlar kısmına koyacağız biz arkadaşlar. Oradan hem Discord hem hesap nokta com nokta tr sizler de ulaşabileceksiniz. İlk olarak siteye geldiğinizde kayıt olma ve bakiye ekleme kısımları vesaire var ama bunlardan bahsetmeye gerek yok arkadaşlar. Çünkü zaten hepinizin bildiği şeyler bunlar. Ufak çaplı siteden bahsetmemiz gerekiyorsa bu site Türkiye'nin en gelişmiş modern oyuncu pazarı olarak geçmekte arkadaşlar. Yani tüm aradığınız oyunlarda veya uygulamalarda hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve sosyal medya hesaplarınızda da arkadaşlar bir o kadar istatistik kazanabiliyorsunuz. Site içerisinde bütün sanal ürünler var desek aslında yeridir arkadaşlar. Şimdi biz buradan sosyal medya kısmına tıklıyoruz. Ardından bakın burada karşımıza platformlar çıktı. Instagram, Threads, Kik, Facebook, Telegram gibi birçok sosyal medya platformu var. Biz bunlardan Instagram kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında bakın yine Instagram'la alakalı aradığımız onlarca farklı çeşitten ilanlar karşımıza çıkmış durumda. Ha, bu arada Instagram'la alakalı on üçten fazla sayfa varmış bakın arkadaşlar. İstediğiniz gibi hesap geliştirebilirsiniz yani. Zaten sol tarafta ilan tiplerimizi görebiliyorsunuz. Burada Instagram hesap al sat yapabiliyorsunuz. Takipçiler alabiliyorsunuz. Beğeni, izlenme, yorum, kaydetme, paylaşım ve Instagram reklam gibi seçeneklerde bulunmakta. Bunları da kendiniz ekstra olarak tabii ki de bakabilirsiniz. Biz buradan takipçi kısmına tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın burada artık bütün ilanlar karşımıza çıkmış durumda Instagram takipçiyle alakalı. Bunlardan bir tanesini alacağız. Mesela iki yüz elli takipçiler var, beş yüz takipçiler var.
Daha sonrasında aynı şekilde yine beş yüz takipçi vesaire var. Buradan fiyatlarına göre artık alım satım yapabilirsiniz tabii ki de. Biz mesela arkadaşlar beş yüzden alalım. Bakın burada beş yüz takipçi bir tane ilan bulunmak demiş. Medya Expert'in ilanıymış. Bundan alabiliriz. Burada arkadaşlar sayfamızı birazcık şöyle aşağı kaydırdığımızda ilanımızın açıklaması bulunmakta. Bu açıklamaları kesinlikle okumanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sizlere aslında detayları burada söylüyorlar. O yüzden bunları okumadan asla sipariş vermeyin. Otomatik teslimat, yani sipariş verdiğimiz anda mağazaya iletilecek ve hızlı bir şekilde başlayacak. Aynı şekilde güvenilir satıcı olacak olarak da işaretlenmiş durumda. Hemen şöyle Instagram kullanıcı adımızı kopyaladık. Satın al dedik. Onaylıyorum dedik. Hesabımızın e, kullanıcı adını buraya girdik ve evet satın almak istiyorum butonuna tıkladık. Görmüş olduğunuz gibi şu anda başarılı bir şekilde Instagram'da beş yüz tane takipçimize almış durumdayız. Otomatik teslimat olduğu için şöyle bildirimler kısmına tıkladığımızda bakın mağazaya iletildiğini buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler de buradan kontrol edebilirsiniz yani bunların hepsini. Hemen şöyle burayı kapatalım. Artık Instagram hesabımız iki bin sekiz yüz takipçiden üç bin üç yüz takipçi, üç bin iki yüz takipçi falan çıkacak. Bunları kontrol edeceğiz zaten arkadaşlar. Aynı şekilde sizler de bizim yaptığımız bu işlemleri yaparak kesinlikle sosyal medya hesaplarınızı geliştirebileceksiniz. Zaten bunları bildirimler kısmından dediğimiz gibi takip edebiliyorsunuz. Detaylı bilgileri alabiliyorsunuz. Hatta satıcı ile iletişime bile geçebiliyorsunuz. Aynı şekilde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız ya satıcı ile iletişime geçebilirsiniz ya da sitenin canlı destek kısmı da bulunmakta. Bunları da kullanarak arkadaşlar e, herhangi bir şekilde destek alabilirsiniz. Yani site içerisinde her şey düşünülmüş bir şekilde yapılmış durumda. Şimdi arkadaşlar birazcık diğer detaylardan bahsedecek olursak site içerisinde çekilişler kısmı bulunmakta. Bakın burada arkadaşlar bizlere farklı farklı çekilişler yapılıyor. Ücretsiz ödüller dağıtılıyor. Bu çekilişlere katılarak sizler de ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar önemli. Aynı şekilde sitemize bir de ilan ekleme kısmı var. Bakın tam da burada yer almakta. Buraya tıkladığımızda ise arkadaşlar bakın site içerisinde bulunan bu tüm kategorilerde kurallara uyduğunuz takdirde birçok ürünü ekleyip satış yapabilirsiniz ve satış yaptığınız takdirde paralar kazanabilirsiniz tabii ki de. Buradan istediğiniz gibi seçim yaparak arkadaşlar sonraki adım kısmına ilerlediğinizde ürününüzü düzenleyebilirsiniz. İstediğiniz fiyata satışa sunabilirsiniz ve para kazanabilirsiniz. Kazandığınız parayı hesap nokta com nokta tr'nin kendi içerisinde harcayabilirsiniz ya da para çek özelliğini kullanarak kazandığınız parayı banka hesabınıza da çekebilmektesiniz arkadaşlar. Bu sayede sizler de çift yönlü gelir elde edebilirsiniz tabii ki de. Artık takipçilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Zaten otomatik teslimat olduğu için hemen gelecektir diye düşünüyoruz. Birazcık beklememiz yeterli olacaktır zaten. Hadi birazcık bekleyelim. Daha sonra tekrardan kontrol edelim. Evet arkadaşlar en son iki bin sekiz yüz altmış bir tane takipçimiz vardı. Biz hesap nokta com nokta tr'den beş yüz tane takipçi almıştık. Tekrardan F beş atıyoruz. Bakalım takipçilerimiz gelmeye başlamışlar mı? Evet arkadaşlar gelmeye başlamış. üç bin on dört tane şu anda takipçiye ulaşmış durumdayız. Sizler de kendi hesaplarınızı kolay ve güvenilir hızlı bir şekilde geliştirebiliyorsunuz ve takipçinizi arttırabilirsiniz. Umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla için mutlaka videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.